Ergün Diler, Rakamların Dili. Olan bitene yerel gözlükle bakıldığı için hem mesafe hem hedef seçiminde zorlanıyoruz. Yıllardır en büyük eksiğimiz siyaseti ve ekonomiyi aynı anda değerlendirip ülkenin rotasının belirlenmesine katkı yapacak yetişmiş insanın az oluşudur. Bambaşka bir muhakeme, bambaşka bir altyapı isteyen bu pencere açık olduğu sürece olan biteni anlamak bizler için zor olacaktır. Propaganda yapmaksa kolaydır. Oysa zor ve güzel olan küresel oyunu görüp buna göre adım atmaktır. Dün burada Tuncer Kılınç'ın kaleme aldığı yazı üzerinden bir değerlendirme yaptım. Amacım kimseyi eleştirmek değildi. Ancak bakış açımız fazlasıyla eksikti. İlk düğme yanlış iliklenince haliyle gömleğin biçimi bozulmaktaydı. Neyse, dün yazımı okuyan yakın bir dostum Londra'dan ulaştı. Geçtiğimiz pazar günü Londra'nın en önemli otellerinden birinin pahalı bir restoranında uluslararası trafiğin içinde olan çok kritik isimle yemekte buluşmuş. Dostumun misafiri aynı zamanda Netanyahu'nun da 20 yıllık dostu. Dostum yazımı okuduktan sonra misafirinin değerlendirmesini benimle paylaştı. Netanyahu'nun sırdaşı olarak da tanımlayabileceğimiz isim şunları söylemiş. Netanyahu ile sık sık görüşürüm. Sen biliyorsun zaten. Geçtiğimiz günlerde sana çok özel bir şey söyleyeceğim diyerek davet etti. Kalkıp gittim. Hiç uzatmadan söze girdi. ABD'de büyük hazırlık var. Bir şekilde Çin'i vuracaklar. Gelişmelerin tümü bu istikamette. Ben de bunun üzerine bütün birikimlerimi altına döndürdüm. Dostumun anlattıklarına odaklanınca aklıma ABD Genelkurmay Başkanı Mark Milley'in Çin Genelkurmay Başkanı Li Zusheng'le yaptığı iki görüşme geldi. Bob Woodward ve Robert Costa tarafından yazılan Tehlike isimli kitapta bu bölümler anlatılıyordu. Milley'in 30 Ekim 2020 ve 8 Ocak 2021'de olmak üzere iki kez Çinli mevkidaşı Li'yi aradığı ve iki devlet arasında savaşın çıkmasına izin vermeyeceğini söylediği ileri sürülüyordu. Öncesinde ise ABD Genelkurmay Başkanı'nın Trump'ın başkanlık koltuğunu bırakmamak için görevinin son haftalarında Çin'e savaş açabilir dediği sızdırılmıştı. Kimse böyle bir savaş çıkmaz diyemez. Ancak sonuçları itibarıyla dünya yaşanmaz bir yer olur. Rasyonel bakıldığında savaş son seçenek bile değil. Tabii bence. Borç tabanı giderek artan Çin'i başka yollarla durdurma ihtimalleri varken pahalı, acılı ve kanlı bir yol seçilmez diye düşünmekteyim. 24 Şubat'tan bu yana Rusya'nın Ukrayna işgalini hem ABD hem de Avrupa Birliği açısından değerlendirip konuyu Çin'e bağlıyorum. Dünya haritasını önünüze aldığınızda biraz da rakamlara hakimseniz ABD'nin karşısında iki büyük gücün olduğunu görürsünüz. Bunlardan ilki Avrupa Birliği, ikincisi ise Çin'dir. Almanya içinden yükselen ve dünya üzerinde büyük güç olan Tötonlar daha önce de Sovyetleri yıkıp dengenin ABD ile Almanya yani Avrupa Birliği arasında olmasını istedi. Avrupa Birliği bu nedenle oluşturuldu. Bu gücün ABD'de de büyük tabanı vardı. Ancak diğer güç Sovyetlerden boşalan yere Almanya Avrupa'nın oturmasına itiraz etti. Olmadı. Almanya'nın başını çektiği birlik ekonomik güç, kültürel ve dini değerler açısından eksiksizdi.
Ancak unutulan ve üzerinde durulmayan enerji ve ham madde sıkıntısıydı. Bu eksikliği Orta Doğu'ya ve Afrika'ya yakın olarak kapatabilirlerdi. Bunu da yapmalarına izin verilmiyordu. Zaten ABD Irak'a, Avrupa Birliği Orta Doğu arasındaki bağı kesmek için giriyordu. Pandemi bitiyor, savaş başlıyor. Ancak arada bir test yapılıyordu. Çin'in en büyük gayrimenkul şirketi Evergrande, Lehman Brothers vakasını yaşıyordu. Piyasaya 300 milyar doların üzerinde borcu vardı. Sadece faiz ödemeleri her gün ortalama 28 milyon dolar artıyordu. Şirket dönemiyordu. Gayrimenkulle ödeme yaparak ayakta kalmaya çalışıyor ancak olmuyordu. Evergrande, Hui Ka-yan tarafından 1996 yılında Hengda Group adıyla Guangzhou'da kuruldu. Şirketin 280'den fazla şehirde 1300'den fazla projesi bulunuyordu. Evergrande, yıllar içerisinde varlık yönetimi, elektrikli araçlar, yiyecek ve içecek imalatı gibi alanlarda da faaliyet göstermeye başladı. Grup ayrıca ülkenin en büyük futbol kulüplerinden biri olan Guangzhou FC'nin de sahibiydi. Ancak devlet şirketi kurtarmak zorunda kalıyordu. Bu olay bize kadar gelmese de Çin'i sarstı. Titanic gibiydi. Sadece kendisi batmaz, beraberinde pek çok sektörü de götürürdü. Çin ne yapıp edip %10'dan az büyümemeliydi. Krizle ekonomik talep azalınca Çin'in ihracatı da düşüyordu. Jinping çaba harcasa da iç talep ihracatı dengeleyebilecek çapta değildi. Gelir dağılımı son derecede bozuk olan ülkede bir ay boyunca bir tas pirince çalışan da Şangay'da yüz binlerce dolar kazanan da vardı. Büyüme düşünce vergiler de düşüyordu. Vergi gelirinin düşmesi kamu harcamalarının da düşmesine yol açıyordu. Bu büyümeyi daha da aşağıya çekiyordu. Devlet topladığı verginin azaldığını görünce mecburen borçlanıyordu. Gelir azalınca batık krediler için devletin sağladığı destek de azalıyordu. Çok sayıda gereksiz yatırım Çin'in belini büküyordu. Yollar, köprüler, alışveriş merkezleri, altyapı harcamaları. Bankalar kredileri geri alamıyor. Devlet de destek olmaya devam etmek zorunda kalıyordu. Yani sistem giderek zayıflıyordu. Çin 2021'de %8,1 büyüyordu. Bu istenen bir düzey değildi. Bizdeki %1 büyüme gibi bir şeydi. Uluslararası Finans Enstitüsü 2021 için Küresel Borç Monitörü raporunu yayımladı. Küresel borç tutarı geçen yıl 2020'ye kıyasla 10 trilyon doların üzerinde artarak 3 trilyon dolara yükseldi. Küresel borç tutarı 2020'de Covid-19 salgınının etkisiyle 33 trilyon dolarlık artış göstererek 292,6 trilyon dolar olarak kaydedilmişti. Batılı ekonomilerin borcu 2021'de 208,8 trilyon dolar olurken Hindistan, Çin, Güney Afrika, Brezilya ve Türkiye gibi ekonomilerin borçları ise 95,7 trilyon dolar seviyesinde gerçekleşti. Bu dönemde Çin'in borcunda 7 trilyon dolarlık keskin bir artış yaşandı. Ülkenin borcu 60 trilyon dolara yükseldi. Bu rakamlar ortadayken ABD Dışişleri Bakanlığı Enerji Güvenliği Danışmanı Amos Hochstein'a senatörler tarafından Moskova'nın ham petrol ve doğal gaz satışlarında savaş öncesine göre daha fazla para kazanıp kazanmadığı soruldu. Hochstein ise yanıt olarak daha fazla kazanıyor. Bunu inkar edemem.
Rakamlar ortada dedi. Aslında herkesin karşı olduğu Rusya'nın normalde kayıp yaşaması gerekiyordu. Ancak yaşamıyordu. Yaşamayacaktı. Zarar gören önce Avrupa Birliği, sonra Çin olacaktı. Yani savaş en son seçenek diye düşünüyorum. Çünkü sonuca giden daha kestirme yollar var. Rakamlar üzerinden. Sizce? Ergün Diler.
Abdullah Muradoğlu. Latin Amerika'da güç rekabeti. Önceki pazar yazımda Çin'in Güney Pasifik'teki ada ülkelerine yönelik çok taraflı anlaşmaları içeren jeodiplomatik hamlelerine yer vermiştim. Yanı sıra Avustralya'nın ABD'nin Hint-Pasifik politikası çerçevesinde Çin'in hamlelerini püskürtmeyi amaçlayan girişimlerine değinmiştim. Yükselen Çin, ABD için baş edilmesi elzem olan birinci öncelikli jeoekonomik hasım. Yükselen Çin'in etkisi ise Avrasya ile sınırlı değil. Çin'in Afrika ve Latin Amerika'daki diplomatik hamleleri ve yatırımları yerleşik küresel egemen ABD'nin radarına çoktan girdi. ABD, Latin Amerika'yı arka bahçesi olarak görüyor. 1823'te ABD Başkanı James Monroe tarafından ilan edilen Monroe Doktrini, kıta dışı bir gücün kendi sistemini arka bahçeye sokma girişimini doğrudan ABD'yi hedef alan bir girişim olarak görüyor. ABD'nin Batı Yarımküresindeki emperyalist kapitalist genişlemesinin ifadesi olan bu doktrin, Latin Amerika'da 19. yüzyıldan 21. yüzyıla kadar uzanan müdahaleleri ve darbeleri meşrulaştırma aracı oldu. Latin Amerika halklarının hafızasında darbelerin ve işgallerin sebebiyet verdiği felaketlerin anıları ise hala canlı. Haitilerin dediği gibi darbeyi vuran unutur, yarayı taşıyan hatırlar. Latin Amerika'da ibre 2000'lerden itibaren Çin'e dönmeye başladı. Çin'in alt kıta ile ticareti 2002'de yaklaşık 18 milyar dolardı. Bu rakam 2021'de 449 milyar dolara ulaştı. Rakamın 2035'te 700 milyar doları geçeceği tahmin ediliyor. Hali hazırda Çin, Latin Amerika'nın büyük ekonomileri için en büyük ticaret ortağı. Çin'in Latin Amerika'da büyüyen etkisi Pekin'in tek Çin politikasına diplomatik desteği de artırıyor. Birçok Latin Amerika ülkesi Tayvan'dan uzaklaştı. Uzun lafın kısası alt kıta ABD ve Çin arasındaki küresel güç rekabetinin alanı oldu. 6-10 Haziran günleri arasında ABD'nin Los Angeles şehrinde Amerikalılar Zirvesi gerçekleşti. Zirvenin ana teması sürdürülebilir, dayanıklı ve adil bir gelecek inşa etmek olarak ilan edilmişti. Zirvenin gündeminde ise göç, gıda güvenliği ve iklim değişikliği öne çıkarılmıştı. Analizcilere göre ise zirve Çin'in Latin Amerika'da giderek büyüyen ayak iziyle ilgiliydi. İlki 1994'te ABD'nin Miami şehrinde gerçekleşen Amerikalılar Zirvesi bugüne kadar Latin Amerika'nın beklentilerine cevap vermedi. ABD'nin Latin Amerika'ya üstenci bakışı ise pek değişmedi. ABD'nin Çin'in ekonomik nüfuzunu kırmaya yönelik girişimleri ise sonuç vermedi. ABD'nin Çin'in yatırım ve kredi hamlelerinin Latin Amerika'yı borç tuzağına doğru çektiği yönündeki propagandası da tutmadı. Zira Latin Amerikalılar bildikleri borç tuzağının ABD'nin askerileştirilmiş neoliberal politikalarının ürünü olduğunu çok çok iyi hatırlıyorlar.
Venezuela'nın meşhur lideri Hugo Chavez, 2009'da Trinidad Tobago'da gerçekleşen zirvede ABD Başkanı Obama'ya Uruguaylı yazar Eduardo Galeano'nun Latin Amerika'nın Kesik Damarları başlıklı kitabını hediye etmişti. Galeano, Avrupalı sömürgeci güçlerin kıtanın 500 yıllık yağmalanmasının hikayesini anlatıyordu. Bu 500 yılın yaklaşık 200 yılından ise ABD sorumluydu. Galeano kitabında ABD'nin Latin Amerika'ya sözde yardım çabaları içinse bizi felçli insan yapanların şimdi bize tekerlekli sandalye vermeye hakkı var mı diye soruyordu. Amerikalı ödüllü gazeteci Jonathan Katz ise bu yılın başlarında yayınladığı Amerikan Gangsterleri başlıklı kitabında 19. yüzyıl sonlarından 1930'lara kadar Amerikan deniz piyadelerinde görev yapan Smedley Butler üzerinden ABD'nin Latin Amerika, Karayipler ve Pasifiklerdeki işgallerinin tarihini anlatıyordu. General Butler emekli olduktan sonra yaptığı itiraflarda işgallerin Amerikan bankaları ve petrol şirketleri için gerçekleştiğini vurguluyordu. Los Angeles'taki Amerikalılar Zirvesi'nin arka fonunda kıtanın 500 yıllık yağmalanmasının acı hatıraları yer alıyor. Biden yönetiminin Venezuela, Nikaragua ve Küba'yı davet etmemesi zirvenin kırılganlığının işaretiydi. Meksika Devlet Başkanı Andrés Manuel López Obrador'un bu üç ülkenin davet edilmemesine tepki göstererek zirveye katılmaması dikkat çekiciydi. Keza Guatemala, Honduras ve El Salvador liderleri de zirveye katılmadılar. Nikaragua ile birlikte bu beş ülke ABD'yi alt kıtaya bağlayan köprü ülkeler. Öncelikli gündem maddesinin göç olduğu zirveye bu beş ülkenin katılmaması Biden yönetimi için siyasi başarısızlık olarak görülüyor. Abdullah Muradoğlu.